Kayseri Akim Mahallesi'ndeyiz. Kayseri Akim Mahallesi'nden aradılar. Geldik burada pekmezlik üzüm çekiyoruz. Karaman'dan, yeşil makineden aldığımız üzüm makinesiyle çekim yapıyoruz. Şıra musluğumuzdan, şıra musluğumuzdan hızlı hızlı akıyor e, üzümün suyu. Buradan posa kısmından posalarımız çıkıyor. Kesinlikle çekirdeğinde kırma, ezme herhangi hiçbir işlem olmuyor. Posalar pres baskı yoluyla sıkılmış oluyor. Mustafa Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu makineyi bize verdiği için. Saatte bir ton çekiyor bu makine. Üzümün toprağını kesinlikle üstüne atmıyorsunuz. Çıkan suyunu atıyorsunuz. Geriden çekiyorum. Ayakta üzüm çiğnemeye son. Artık makinede yapılıyor. Daha hijyenik, daha verimli sonuç, daha kaliteli sonuç elde ediyorsunuz. Geriden şu şekilde beni çek. Böyle kova kova döküyoruz. Kova kova döküyoruz. Yeşil makineye teşekkürler. Mustafa Bey'e teşekkürler. Tamam.